Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Samsunspor nasıl 3. sırada? Bugün bunu konuşacağız. Keyifli seyirler. Öncelikle bunun için Yüksel Yıldırım'ı ve oluşturmak istediği futbol ekosistemini tanımamız gerekir. Yüksel Yıldırım, Amissos Sports Entertainment adlı kurduğu kulüp ekosisteminde, başta Samsunspor ve Fransa ekiplerinden USL Dunkerque olmak üzere şu an iki kulübün sahibidir. Yüksel Bey'in hedefi, birinci takım Samsunspor olmak üzere, dünyanın dört bir yanından kulüpler satın alarak bir futbol ekosistemi kurmaktır. Bu sayede, dünyanın dört bir yanından oyuncu yetiştirmek ve sürdürülebilir finansal ekosistem oluşturmaktır. Bu bağlamda yoluna emin adımlarla devam eden Samsunspor, sezon başı transfer yasaklı olmasına rağmen bugün Süper Lig'de 54 puan ile 3. sırada bulunmakta. Geçen sezonki kadrosuyla yola çıkan, hatta kayıplar yaşayan Samsunspor, bu sene nasıl daha güçlü oldu gelin birlikte bakalım. Samsunspor, Başkan Yüksel Yıldırım'ın da bahsettiği gibi futbola bilimsel açıdan da bakan ve bu konuda Türkiye'de nadir olan kulüplerden biri. Bu bağlamda, geçen sezon ekibine dahil ettiği Doktor Orbay Ünsoy ile bilimsel analizler ışığında da çalışmalar yapıp sahaya çıkmakta. Bilmeyenler için Orbay Ünsoy kimdir? Kısaca bakalım. Doktor Orbay Ünsoy, 9 Eylül 1987 doğumlu bir spor bilimci ve futbol veri analitiği uzmanıdır. Eğitim hayatına Lauder Business School'da uluslararası yönetim ve liderlik alanında yüksek lisans yaparak başlamıştır. Yüksek lisans tezinde, futbolcuların transfer kârı getirme potansiyelini belirleyen faktörler üzerine bir çalışma yapmış ve bu çalışmasıyla ödüle layık görülmüştür. Alman teknik adam Thomas Reis ve bilimsel bir bakış ile yoluna devam eden Samsunspor'un istikrarlı bir performans sergilendiğini görüyoruz. 32 maçta 16 galibiyet, 6 beraberlik ve 10 mağlubiyetle 54 puan topladı. Bu, maç başına ortalama 1.69 puan demek ki bu, ligin üst sıraları için oldukça rekabetçi bir oran. Ayrıca Samsunspor, Anadolu kulüplerinden açık ara fazla taraftar ortalaması ile de dikkat çekmekte. Nisan ayı ortalamasında Samsunspor, 29.111 taraftar ile 3. sırada yer almıştır. Genel tabloda ise geçen sene ve bu sene 5. sıradan aşağı hiç inmemiştir. Tabii ki her şey bununla sınırlı değil. Transfer yasağı olması, Samsunspor'a aslında bir nevi artı da katmıştır. Takım birbirine alışmış, kenetlenmiş ve verimli bir yaz kampı ile sezona giriş yapmıştır. Ama asıl nokta, Samsunspor taraftarının çok eleştirdiği fakat göremedikleri scouting hamleleriydi. Marc Bola, bu sezon Thomas Reis ile formayı kapıp Süper Lig istatistiklerini egale etmiştir. Carlo Holse ise istatistiklerde Avrupa'nın en iyi 10 orta sahasından biri ve performansı her geçen gün göz kamaştırıyor. Rick van Drongelen, Bundesliga ekiplerinden Union Berlin'den sadece 200 bin euroya kadroya katılmıştır. Süper Lig'in istatistiksel olarak ilk 10 stoperinin arasında ismi sıkça geçmekte.
Lubomir Satka'ya ise Samsunspor taraftarları garip bir şekilde ısınamamış durumda fakat o da takımın parlayan yıldızlarından. İstatistiki manada ve olmadığı maçlarda zaten yokluğu kolayca fark ediliyor ve ligin genel istatistiklerinde o da ilk 10 stoper arasında rahatça anılabilir. Ve bunlar ışığında Samsunspor'un Scott'in eseri bir takım olduğunu söylemek mümkün. Başarının nereden geldiği aşikar. Gözlem, bilim, disiplin, kalite. Hepsinin birleşimi 3. sırayı getirmiş. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, bana destek olmak isterseniz kanala abone olmayı unutmayın.